Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere benden ısrarla istediğiniz monitör dahil 2K ve birçok oyunda 4K çözünürlükte efsane işler çıkaracak RTX 3060 Ti ekran kartlı birinci sınıf bileşenlerden oluşan tek kelimeyle mükemmel bir sistem tavsiyesiyle karşınızdayım. Ortalama 12.000 TL bütçede oyun, render ve yayın canavarı bir sistem toplamak isteyen dostlarım varsa eğer bu sistemi şiddetle toplamalarını tavsiye ediyorum. Birazdan parçalarını tanıtacağım bu sistem hem parça uyumluluğu hem de uzun ömürlük bakımından sorunsuz güzel bir sistem olacak. Gerçekten her kullandığınızda bana teşekkür edeceksiniz arkadaşlar. Hemen sistemi tanıtmaya ve yapılandırmaya hızlıca geçelim. İlk parçamız her zamanki bir ekran kartı. Bu sistemde Zotac RTX 3060 Ti Twin Edge 8 GB GDDR6 ekran kartını ortalama 5400 TL bütçede alınabilir kabul ediyorum. Ve sistemin grafik yükünü Zotac Twin Edge'e emanet ediyorum. Yeni akışlı çoklu işlemciler ve yüksek hızlı GDDR6 belleği ile inşa edilen Zotac Gaming RTX 3060 Ti Twin Edge ekran kartı yüksek doğrulukta güçlendirilmiş oyunlara yelken açıyor arkadaşlar. Hızlıca özelliklerine değinecek olursak yeni nesil ışın izleme çekirdekleri, yeni nesil tensör çekirdekleri, IceStorm 2.0 gelişmiş soğutma, aktif fan kontrolü, maksimum 200 Watt güç tüketimi, 1665 MHz motor saati, 4864 adet CUDA çekirdeği, 256 bit bellek veri yolu, 8 GB GDDR6 video belleği, karta bütünlük katan sağlam metal arka plakasıyla bu kart bizlere 2K ve 4K oyunculukta hem soğutması hem de kararlı ve stabil performansı ile tartışmasız güzel işler çıkaracaktır. İşlemci olarak ise arkadaşlar süper indirime girmiş rakipleri Ryzen 5 3600, 3600X, 3600 XT gibi işlemcilere fiyat performans noktasında yerle bir eden Intel Core i5 10400F model işlemcisini bu sistem için uygun gördüm arkadaşlar. Bu işlemci bizim seçtiğimiz ekran kartını 2K ve 4K çözünürlükte sonuna kadar besleyecek düzeyde fiyatına göre tekli çekirdek performansı iyi bir işlemci diyebilirim. Önemli bir not belirteyim burada. Eğer RTX 3060 Ti ekran kartı alıp 1080p çözünürlükte oyun oynayacağım diyenler varsa minimum Ryzen 5 5600X ya da i7 10700 işlemci seçmek zorundadır. Yoksa 1080p çözünürlükte darboğaz yaşayacaktır kesinlikle. Bunu da belirttikten sonra işlemcinin özelliklerine hızlıca değinecek olursak 65 Watt gibi düşük güç tüketimi, 6 gerçek 12 izlek yapısı, 3.6 temel frekansından Turbo Boost ile 4.10 GHz hızlarına çıkan bu işlemci ayrıca 12 MB L3 tampon cache belleği ile ön plana çıkıyor. Son olarak kutu içinden de stok fanla beraber geliyor. Bu bağlamda ekstra bir fan almanıza gerek kalmayacaktır arkadaşlar. Geçelim anakarta. Anakart tarafında ise seçimimi msı mag B460M Bazooka model anakarttan yana kullandım. Özelliklerine hızlıca değinecek olursak genişletilmiş kalın MOSFET soğutucuları ile en güçlü işlemcileri bile %100 yük altında tam hızında stabil ve kararlı çalışmasını sağlar. M2 kalkan Frozen desteği ile M2 SSD'nizin sıcaklık değerini istikrarlı ve stabil bir seviyede tutar. Pompa fan desteği, termal petli soğutucular, ses yükseltme, PCI zırh desteği, dijital PWM desteği ve 4 kanalda maksimum 2933 MHz 128 GB RAM desteği ile bu kart dolu dolu özellikleriyle göz kamaştırıyor diyebiliriz.
RAM olarak ise arkadaşlar yine birçok sistemlerinde kullanmış olduğum güzel fiyatı düşmüş, ilerisi için de güzel bir yatırım olacak Patriot Viper Steels pasif alüminyum soğutmalı Selay 16 gecikme değerine sahip 3200 MHz hızında olan bu RAM'lerinden 2 adet toplamda 16 GB alacağız arkadaşlar. Günümüz oyunlar için artık minimum 16 GB diyoruz. Bu RAM'leri neden 3200 MHz hızında alıyoruz derseniz, çünkü piyasadaki 2666 MHz RAM'lerden daha ucuz, bu yüzden tercih ediyoruz. Fakat bu sistemde işlemcimiz maksimum 2666 MHz RAM desteği verdiği için biz de RAM'lerimizi bu hızda kullanıyoruz. Sistemin depolama birimi olarak ise üstün VNAND yongalarına sahip Samsung 860 EVO 500 GB'lık modeli olacak. Bu sisteme 250 GB SSD koymak olmazdı ama bütçesi kısıtlı olan ve harici bir depolama birimi olan arkadaşlarım varsa eğer bu SSD'nin 250 GB'lık modelini tercih edebilir. Burada tamamen tercih sizde arkadaşlar. Bütçenize göre seçim yapabilirsiniz. Sistemin güç kaynağı ise bir önceki sistemde kullandığım FSP markasının Hydro modelinin 600 Watt'lık güç kaynağı olacak. Bu güç kaynağının özelliklerine bahsetmek gerekirse öncelikle bizlere sağlam Japon kondansatörleriyle 5 yıl garanti veriyor. Ayrıca bu güç kaynağı 12 Watt kanalından 552 Watt güç sağlayarak sistemimizin güç ihtiyacını %100 yük altında bile rahat rahat karşılayacaktır. Akıllı fan kontrolü, 12 santim sessiz fanlar ile düşük gürültü, flat kablolar ile sıra dışı tasarım ve düşük güç tüketimi, yüksek enerji verimliliği vesaire özellikleri ile adeta uzun ömürlük bakımından bizim sistem için en iyi seçim olacaktır. Kasa olarak ise arkadaşlar bir önceki sistemde de önerdiğim cam yan panelli ön tarafı full mesh yapıda olan 4 adet dahili RGB fanla gelen Ranker Virgo RGB Temper Glass USB 3.0 ATX Mid Tower kasasını bu sistem için uygun gördüm. Ayrıca geniş iç hacmi, ergonomik yapısı ve üstün soğutması ile kullandığımız bileşenlerin soğutma ve koruma görevini çok iyi sağlayacaktır. Son olarak sistemin çevre birimi olan monitöre değinecek olursak süper fiyata düşmüş ve piyasadaki rakipleri arasından sıyrılan Samsung markasının 27 inç Curved HDR10 destekli 2K 144 Hz 1 ms FreeSync uyumlu olan VA ekranlı Odyssey isimli oyuncu monitörünü bu sistem için uygun gördüm. Bu monitörü yakından inceleme ve görme şansım oldu arkadaşlar. Gerçekten etkileyici görüntü kalitesine sahip diyebilirim. Alan arkadaşlar bu monitörün görüntü kalitesini görünce demek istediğim şeyi daha iyi anlayacaktır. Şimdi arkadaşlar oluşturduğumuz bu sistemin 2K çözünürlükte ultra görüntü kalitesinde günümüzün popüler oyunlarında vermiş olduğu ortalama FPS değerlerine yakından bakalım.
Evet arkadaşlar, ortalama 12.000 TL bütçede monitör dahil sistem, sistem bileşenleri ve oyunlardaki ortalama FPS değerleri bu şekildeydi. Bu sistemi toplayacak arkadaşlara şimdiden hayırlı olsun. Bambaşka fiyat performans kalite odaklı sistem toplama rehber videolarından haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir başka sistem toplama videosunda görüşmek üzere.
It's all about humanity.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
About humanity. About. It's all about humanity.